Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Haziran ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, Haziran ayında aşk, ilişki, kariyer, eğitim, evlilik hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Haziran ayı İkizler Burcu. Ayın 8'i itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Ya da şöyle yapalım. Ayın 4'ünden itibaren bakmaya başlayalım. 5'i itibariyle. Evet, ayın 5'inde böyle çok romantik anlar geçirmiş olabilirsiniz. Böyle güzel romantik tekliflerle karşılaşmış, güzel kendinizi iyi hissettirecek ortamlarda bulunmuş olabilirsiniz. Ayın 5'inde böyle bir gün, böyle keyifli bir gün geçirmiş olma olasılığınız çok yüksek ya da su grubu oldukça böyle genç, heyecanlı birileri hayatınıza girmiş olabilir ya da haritasında böyle bol bol su grubu vurgusu olan bir kişiyle tanışmış da olabilirsiniz. Evet, hemen sonrasında arkadaşlarım 6'sında, evet ayın 6'sında böyle biraz sinirlendiğimiz, biraz bizi öfkelendiren durumlar söz konusu olmuş olabilir. Böyle hava durumu birdenbire değişiyor. Ama umarım sakin olmuşsunuzdur. Sizi sinirlendiren böyle gerçekten gergin anların içerisinden kolaylıkla böyle sıyrılmışsınızdır. Hemen sonrasında, bir gün sonrasında böyle uzun süredir beklediğiniz bir haberin elinize ulaşmış olma ihtimali çok yüksek sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Uzun süredir artık beklediğiniz, olmaz dediğiniz bir olayla ilgili de gelişmeler olmuş olabilir. Ama böyle çok böyle heyecanlanacağımız durumlar olmayacak. Çünkü arkadaşlarım bu haber sonrasında biraz kendimizi iyi hissetmeyeceğiz. Hani ya da bir haber bekliyorsak o haberin gelmeyişinden biraz uykusuzluk çekebiliriz. Sinirlendiğimiz, öfkelendiğimiz, umduğumuzu bulamadığımız durum neyse belki de duygusal bir teklif bekliyorduk. Karşı taraftan o teklifi alamamış da olabiliriz. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Ya da hayatımızdaki özel kişiyle alakalı bir türlü karar aşamasında olup da bir türlü karara varamamak. Mesela ayrılmak ama bir türlü ayrılamamak ya da o kişiyle barışmak ama o kişinin adım atmasını beklemek gibi durumlar söz konusu olabilir. Veya böyle heyecanlı bir bekleyiş ya da aranızda mesafe varsa bu mesafe fiziksel olarak da olabilir, manevi olarak da olabilir tabii ki arkadaşlarım. Bir türlü bu mesafeyi aşamıyorsanız hayatınızda gerçekten karar noktasına geleceğinizi söyleyebilirim. Evet.
Hemen sonrasında evet ayın 9'unda gördüğünüz gibi ayın 9'u itibariyle elinize böyle toplu paralar geçecek gibi duruyor arkadaşlarım. Bol bol böyle <laughs> istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Hatta sizi iyi hissettirecek, kendinizi iyi hissedeceğiniz böyle bir takım gayrimenkuller olabilir, toplu paralar olabilir, miras, nafaka gibi durumlar söz konusu olabilir. Böyle sizi rahat ettirecek bir paradan bahsediyoruz ya da dediğim gibi bir topraktan bahsediyoruz ya da hayatımızda gerçekten sağlamlık adına güzel bir şeyler gerçekleşecek. Ama hemen sonrasında bu parayla ilgili bir kararsızlık yine yaşayabiliriz ya da kaybettiğimizi düşündüğümüz ya da pişmanlık yaşadığımız ya da böyle daha çok kaybettiklerimize odaklı olduğumuz bir gün yaşama ihtimalimiz evet çok yüksek olacak ayın 10'unda. Ama kart bize diyor ki hani evet 3 kupa yerde ama ikisi de ayakta. Siz ne yapıyorsunuz? Hep böyle kaybettiklerinize, hep böyle hayata negatif yönden bakıyorsunuz. Artık toparlanma zamanı. O üzerinizdeki pelerini çıkartıp kaybettiklerinize değil kazandıklarınıza odaklı olmanız gereken de bir zaman zarfından bahsediyoruz. Eğer bugün böyle geriye dönük keşkelere dönersek çünkü kendimizi pek de iyi hissetmeyiz. Burada bizim bir an önce toparlanmamız gerektiği konusunda bir uyarı var arkadaşlarım. Ayın 11'inde haklıyız. Kendimizi haklı görüyoruz. Hatta bu haklılığımızı karşı tarafa da anlatacağız. Haklılığımızı savunacağız ve haklı da çıkacağız. Ama karşımızdaki insanlar da bunun pek bir umursadığını sanmıyorum. Hani biz haklıyız, evet kendimizi anlatıyoruz ama karşımızdaki insanlar bile isteye zaten kılıçlarını bırakmışlar. Bu demek olmuyor ki onlar bizimle savaşmaktan vazgeçti. İşlerine gelmediği zaman yine aynı şekilde kılıcı alıp bizi aynı şekilde aynı yerden vurmaya çalışacaklar. Çok dikkatli olmakta yarar var arkadaşlarım. Bu bir özel hayatla alakalı olabilir, toplu parayla alakalı olabilir, aile içerisindeki problem olabilir ya da hayatımızda gerçekten bir seçim yapacaksak ya da bekar bir anneysek, daha öncesinde evlenip boşanmış ikinci evliliğini yapacak bir anneysek biraz da çocuğumuzla alakalı bir acabalarımız olacak. Karar vermekte zorlanacağız. Tekrar evlenmek için adım atıp atmama konusunda bir acabalarımız olacak gibi de duruyor arkadaşlarım. Ayın 12'sine geldiğimizde böyle halimizden aslında çok memnunuz. Gayet güzel, her şey yolunda gidiyor. Kazanımlarımız var, bunun farkındayız ve onları korumak için ekstra çaba sarf edeceğiz. Ama bunun yanında yalnız kalıp böyle kafamızı toparlamak isteyeceğimiz de bir gün olacak ayın 12'sinde. Evet, ayın 13'üne geldiğimizde sezgilerimiz gayet yüksek. Karar veremediğimiz yerde arkadaşlarım sezgilerimizle hareket edeceğimiz bir durumda olacağız. Eğer karar veremediğimiz bir durum varsa hiç kimseye hiçbir şey sormamıza gerek yok. İçimizde sormamız yeterli. O bizi en güzel şekilde yönlendirecek arkadaşlarım.
Ayın 14'ünde kader çarkı, şöyle bir durum vardır. Kader çarkını ben çok severim. Hayatımızı olumlu yönde etkilemeye başlayacağını söyler ve hayatımıza olumlu olayların bir şekilde geleceğini söyleyebilirim arkadaşlarım. Hızlı mı olur? Hayır, hızlı olmaz ama yavaş yavaş böyle güzel güzel bazı şeyleri hayatımıza çekeceğimizi söyler. Evet, artık olumluya giden bir dönemden bahsediyoruz. Hayatımızda olumluya gidecek güzel bir dönemden bahsediyoruz. Ayın 15'inde ise parayla ilgili güzel haberler, belki maaşımızı alacağız, belki böyle prim tarzı ya da hiç ummadığımız birinden güzel böyle bir teklif alabiliriz, ciddi bir teklif alabiliriz, ileriye dönük bir teklif alabiliriz. Ya da maaşımıza zam alabiliriz. Evet, böyle bir durumda söz konusu ama hayatımızda gerçekten sağlamlık adına çok büyük olmasa da küçük küçük böyle adımlar atacağımızı söyleyebilirim. Ya da karşımızdaki insan aynı şekilde bize sağlam, güzel evlenme teklifiyle bile gelebilir. Bu arada bir evlenme teklifi alma olasılığınız da çok yüksek. Hayatınızla alakalı ciddi kararlar almaya çalışıyorsunuz gibi geldi ama bunu bir türlü yapamıyorsunuz. Gözünüz korkuyor, engeller ya da çok fazla aldığınız sorumluluklar sonrası birazcık önünüzü görmekte, gelecek kaygısı çekmeniz de çok normal bu arada. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız arkadaşlarım ayın 16'sı itibariyle sorumlulukları bir kenara bırakıp tek tek ele alırsanız daha rahat edersiniz. Hepsini aynı anda halledemiyorsanız evet, tek tek ve zamana yayarak bazı şeyleri halledebilirsiniz. Evet, ayın 17'sine geldiğimizde arkadaşlarım yaptığımız bir konuyla alakalı, bir işle alakalı gerçekten güzel sonuçlar alacağımızı söyleyebilirim. Çok emek verdiğimiz, kâr zarar ilişkisini en iyi şekilde yaptığımız, aynı bir tüccar kafasıyla hareket ettiğimiz bir durumdan alnımızın akıyla çıkacağımızı söyleyebilirim. Güzel gelişmeler söz konusu ve uzak ara bir başarıdan bahsediyoruz. Artık bir konuya da arkamızı dönüyoruz. Özellikle bu önümüzü göremediğimiz sorumluluklarla alakalı bir şeylerden artık elimizi eteğimizi çekiyoruz, arkamızı dönüyoruz arkadaşlar. Evet, ayın 18'inde bir konuda böyle sırtımızdan vurulduğumuzu düşündüğümüz, gerçekten hiç ummadığımız tarzda davranan insanlarla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ama böyle hissediyorsak, sırtımızdan vurulduğumuzu düşünüyorsak ve böyle bir dönemden, böyle bir durumdan geçiyorsak artık tünelin sonu görünecek arkadaşlar. Karanlığın sonu aydınlıktır ve kartın da zaten anlamı budur. Aydınlık öncesi son karanlık. Evet, çektik çekeceğimizi bu zamana kadar, artık ödül zamanı arkadaşlarım. Evet, kafamız karışık yine. Bir türlü karar veremiyoruz. Hayal dünyası ile gerçeklik arasında bir bağ kuramıyoruz ayın 19'u. Bayağı kafa karışıklığı yaşayacağımız, belki ödemeleri kafaya takacağız. Nereden başlayacağımızı bilemeyeceğiz ya da hayatımızdaki sorunlarla alakalı bir türlü bir şeyleri oturtamayacağımız durumlar söz konusu olabilir. Eğer böyle bir durum varsa ve karar aşamasındaysanız bence karar almamak en güzeli. Öncelikle daha böyle akılcı davranmak bizim için en yararlı olan durum olacak aslında. Neyi nasıl yapacağımızla alakalı, nasıl Ve ne şekilde yapacağımız da önemli olacak. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Özellikle iş hayatımızda ya da bir ortaklıkla alakalı ya da evlenmeyi düşünen arkadaşlarımla alakalı böyle kâr getirecek bir ortaklığın içinde olacağımızı bilerek hareket edelim. Özellikle işle alakalı böyle değişik seçenekler önümüze çıkabilir. Bu da bizim kafamızı karıştırabilir. 3 seçenek arasında da kalabiliriz bu arada işle alakalı. Çalışan arkadaşlarım için, çalışmayan arkadaşlarım için ise yaptığınız bir işle alakalı böyle seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ya da ev içerisinde birçok seçenek vardır. Nereden başlayacağınızı bilemeyebilirsiniz. Böyle bir durumda söz konusu gibi duruyor. Evet. Ayın 21'ine geldiğimiz zaman 8, 12, 16, 20, ayın 21'i. Evet, doğru söyledim. Ayın 21'ine geldiğimiz zaman kendimizi mücadelenin içinde bulabiliriz. Tartışmaların içinde bulabiliriz. O yüzden çok dikkatli olmakta yarar var. Özellikle kendimizi savunacağımız, mücadele vereceğimiz durum neyse zaten açık ara bu durumun önde olarak alacağımızı söyleyebilirim. Eğer iş mülakatına giriyorsak ya da bir sınava giriyorsak gerçekten başarılı olacağımızın da açık kanıtıdır. Ama yok öyle bir şey yoksa tartışmalarla alakalı kendimizi anlatmak durumunda kalacağımız durumların içerisinde bulunabiliriz. O yüzden sakin olmakta yarar var. Ayın 22'sinde böyle seyahatler gündemimiz olabilir ya da böyle uzak yerlere seyahatler gündemimiz olabilir. Tatile çıkabiliriz. Ya da böyle farklı şehirlerde yaşayanlara böyle destek olmak için belki sevdiğimiz insanlar, belki kardeşlerimiz, bizden uzakta yaşayan akrabalarımızı ziyaret etmek, onlara destek olmak gibi durumlar da söz konusu olabilir. Evet, ayın 23'ünde artık bize hizmet etmeyen, bizi aşağıya çeken, kafa karışıklığı yaşadığımız her şeyi bitiriyoruz ve bir değişim dönüşüm rüzgarı içerisinde kendimizi bulabiliriz. Ve bir durumu artık karar aşamasına geliyoruz. Hayatımızı gerçekten bizi mutlu edecek bir şeyi tercih ederek daha böyle hayallerimizi gerçekleştirmek adına adımlar atacağımızı da söyleyebilirim arkadaşlarım. Evet, ayın 25'inde gelecekle ilgili planlar yapıyoruz artık. Bu planlarla beraber kendimizi geliştirmek için de çaba sarf edeceğimiz, hiç durmadan ileriye dönük adımlar atacağımızın ve bunu yaparken de şans ve fırsatların da kapımızı çalacağının bir nişanesi diyelim. Evet, hemen sonrasında yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bazı arkadaşlarım için şunu da söyleyebilirim. Yeniden bir şeyleri yeşertmek, yeniden bir şeylere şekil vermek istiyorsak evet bunu yapacağız. Hem de çok böyle hakkını vererek yapacağız. Mücadeleler de edeceğiz. Ayın 27'si mücadele de bizi bekleyecek. Daha heyecanlı olacağız, daha ateşli olacağız, daha atak olacağız. Ama bunu yaparken arkadaşlarım daha böyle sakin olmakta yarar var. Heyecanlıyız evet ama o heyecanı güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Evet, ayın 28'inde böyle güzel destekler görebiliriz ya da bizim destek çıkmamız gereken insanlar olabilir. Maddi manevi yardım isteyen, yardım talebinde bulunan insanlar olabilir çevremizde. Ya da bizler aynı şekilde yardım talebinde bulunan kişiler olabiliriz. Ama bu yardım bizden istenirse biz edeceğiz. Onlar yaparlarsa da gerçekten bize ihtiyacımız olan desteği sağlayacaklar. Böyle bir durumda söz konusu olacak. Ayın 29'unda böyle bir türlü kararsız kaldığımız, dengeyi sağlayamadığımız bir durumla alakalı böyle kararsızlıklar yaşamaya devam edeceğiz. Ama denge unsuru çok önemli arkadaşlarım. Hayatımızda ayın 29'unda özellikle dengeyi sağlamadan karar almamakta fayda var. Eğer karar almak zorundaysanız da dengeyi çok iyi sağlamanız, yönlüce her şeyi düşünüp neden sonuç ilişkisini çok iyi şekilde yapmanız gerekir. Evet, <laughs> ayın 30'unda ayı çok güzel kapatıyoruz. Gerçekten bizi seven, bize destek çıkan, maddi anlamda özellikle sıkıntı çektiğimizde yanımızda olan bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. Boğa, Başak, Oğlak Burcu bir kişilik olabilir ya da toprak vurgusu olan, haritasında toprak vurgusu olan bir kişiden, bir bayandan bahsediyoruz. Siz erkekseniz de bayan, bayansanız da bayan arkadaşlarım. Böyle bir kişinin güzel bir desteğini alacağız. Özellikle maddi sıkıntı çeken arkadaşlarım maddi manevi yanımızda olacakları durumlar söz konusu olabilir. Bir bankacılık işimiz olabilir. Bankayla alakalı işlerimiz hallolabilir. Ya da bir gayrimenkul alıp satma gibi durumlar bile söz konusu olabilir gibi duruyor arkadaşlarım. Evet, şimdi geneline baktığımız zaman öncelikle ilişkimizde böyle bir türlü karar alamıyorsak artık bir şekilde hayatımızdan ya çıkaracağız ya sorunları halledeceğiz ama bir netlik kazandıracağız arkadaşlar. İlişkide sürekli böyle tıkanmışlıklar olan, artık yürümediğini bildiğimiz yerde artık bir şeyleri yoluna koymaya gideceğiz. Kendi önümüzü görmek adına adımlar atacağız. Bekar olan, özellikle evlenmiş, boşanmış, çocukları olan bekar anneler için özellikle tercih yapmakta çok zorlanacaklar. Evlilik konusunda kafaları çok karışık olacak. Burada bir netleşme sağlanacak ama bunu yaparken de bence kesinlikle mantık çalıştırmak en mantıklısı olacak. Ertelediğiniz planları öncelikle böyle çok hızlı bir şekilde bir şeyleri böyle hayata geçirmek istiyorsunuz. Böyle hızlı hızlı yapmak isteyeceksiniz. Özellikle de ay sonuna doğru. Ama sakin olursanız daha güzel olur. Evet, farklı şehirlere yolculuklar, tatiller, gündemler söz konusu olabilir. Bunları yaşayacağınızı söyleyebilirim. Başka neler söyleyebiliriz? Evet, bizden yardım isteyen insanların gerçekten hayati bir mesele olacak ve gerçekten bize bağlı durumlar söz konusu olacak. Belki de verebileceğimiz kararları ona göre almakta yarar var. Evet, bir de bakalım sevgili İkizler Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir bakalım. Evet, Yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Evet arkadaşlarım, güzel bir dünya yaratılıyor. Hayatınızla alakalı özellikle bekar arkadaşlarım için güzel gelişmeler var. Hayatınızın artık yön değiştirdiğini, daha olumluya gidecek bir dönemin olduğunu söyleyebilirim. Güzel, hızlı, iletişimin böyle ön planda olduğu bir ay olacak gibi duruyor. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.